Om nom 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 nom. Şöyle uyuyalım. Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Ben Zengin. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 9.
Hamide abla, Burhan bir yere mi gidiyor?
bölüm. Sizlerle birlikte kanalımıza abone olup videoları like atıp bildirimleri açarsanız biz de daha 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 çok isterseniz. Arkadaşlar bakar mısınız tipime? Steve galiba arkadaşlar. Neyse şimdi gidelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Noob bebek hapse göndermişti.
Beni mi aldı?
Ne yapıyorsunuz korumalar? İyi misiniz? İyiyiz ya Zengin Bey ya, işi yapıyoruz.
Hayrola beyler, bir yere mi gidiyordunuz?
Şu noob zombi asla kurtaramaz.
Senin neyin var?
Aynen aynen korumalar asla.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Ve onu siz de çıkarmıyorsunuz.
Herkes geçip otursun.
İçeride bir tane nöbet iki kişi dursun.
Koy masaya. Evet beyler, pamuk eller cebe.
İki tane onu korusun.
Köye okul yaptıracağım.
Tamam. Noob zombi çıkabilir.
Mahallim geldi işte.
Noob zombi gelebilirsin.
Oturun oturun. Oo, bakıyorum iyice havaya girmişsin.
El kaldırmadan konuşmak yok. Mahallim izin verirse konuşacaksınız, anlaşıldı mı? Özür dilerim, geç kaldım. Kız Cemile, bu hal ne böyle?
Tamam tamam arkadaşlar. Hapishaneden çıkıyorum.
Ben de okuma yazma öğrenmeye geldim Kezban yenge.
Yes, hapishaneden çıkıyorum.
Düğüne gider gibi bir halim var. Niyetin başka olmasın.
Evet çıkıyorsun. Artık değilsin. Evet korumalar sizi şurada
Sen kadının ayağını odunla karıştırıyorsun galiba.
nöbeti bırakın.
Hadi kolaysa benim ayağımı kır.
Gezin dışarılarda yani. Şöyle etrafta. Olamaz. Benim evime doğru gidiyor. Hey sen kimsin? Seni öldüreceğim. Bir şey çıkmadı. Neyse ya, ben de parkuru özledim. Sizi de özledim arkadaşlar. Siz de beni özlediniz mi bilmiyorum da. Evet arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olabilirsiniz. Desteğiniz için en önemli. Hop hop. Ya arkadaşlar atlayayım izleyamadım. Yemek yiyek. İyi misin?
Çok tatlısın ya. Tamam. Ben arkadaşlar artık hayvanları çok severim.
Hı. Nereye gidiyorsun? Amına koydum doğrusu. Erdoğan nereye gidiyor sözleri Meral Akşener'i güldürdü.
Arkadaşlar.
Bak.
Neyse ben bir evimi özledim.
Ya nereye gidiyoruz? Millet kutlayacak bu televizyonu söylüyor bak.
Aa, camlar.
Tayyip Erdoğan'ın şöyle bir şey arabası var.
Camlar. Tamir edilmiş.
Bak.
Evimi özledim. Evim olamaz. Sen kimsin birader? Sen.
<clears throat> Bak.
Olamaz. Şimdi geliyorum. Dur dur. Şu sakın çıkmadan. Az kalsın çıkıyordu. Ben şunları geberteceğim. Kızgınım. Zengin amca benim evime şeyler gitmiş. Tamam. Ben hemen alıyorum buradan.
Yani gerçekten enteresandı.
Al noob zombi. Sakın hayvanları öldürmeye çalışma. Yok ya, çalışmayacağım.
Bak.
Arkadaşlar benim evim, onlarda sihir yok ama bende sadece sihir var.
Muharrem İnce.
Ve onlar ölebilir. Şimdi seni öldüreceğim. Çık lan sen. Bakın hemen nasıl. Sen de öl. Sen de öl. Hop. Hop. Hop.
Massey traktör.
Evet.
Ha.
Adam olacaklar.
Ha. Massey bu. Bak. <laughs> Şuna kürek mi istiyor? Bakalım kaç diyorsa. <clears throat>
Neyse ben şu şeyi bırakayım.
Bu gibi Antalya.
Tamam. Seni ben no bebek seni kameradan izledim.
Bu ne ya?
Aferin. Alabilirsiniz zengin amca.
Dövme yapacak adam buna.
Çok sağ olsun. Çok iyi teşekkür ediyorum.
İşsizlik maaşı veriyor Almanya.
Bak.
Evet.
Ne kadar alıyorsun abi işsizlik maaşı bu arada?
450 euro.
Yetiyor mu abi geçim orada?
Tek kişi.
450 euro yetiyor mu size geçinmenize?
Kirayı da ödüyorlar ve yetiyor. Yani kişi başına 450 euro.
Oo.
Bana, aileme, herkese.
Şöyle yerine koyalım.
Çalışmadan 2000 euro veriyorlar.
Çalışmadan telefonu nasıl aldınız abi?
Tamam.
Bu telefon 1000 euro.
Tamam.
İki maaşımla alabiliyorum. Yani biriktiriyorum kenara.
Zengin amca görüşürüz.
Devletin verdiği parayla.
Evet, hiç çalışmadan.
Görüşürüz.
Biz oradan gelen vatandaşlarla konuşuyoruz.
Saat kaç?
İzlediğinizi söylediniz zaten bizi.
Sabah saat yine 11'e tamam.
Denk geliyorsunuzdur.
Avrupa sırtına gidiyor, niye
Avrupa bizi
Akşam
istemiyor diyor.
kıskanıyor diyen birçok vatandaşla biz karşılaşıyoruz, gurbetçilerle.
saat 11'de oluyor.
Bunu niye bağırıyorsunuz abi? Bizi kıskanıyor mu Almanya?
Hemen çabuk akşam oluyor arkadaşlar.
Bence kıskanmıyor. Onlar sadece sizin oraya gelmenizi istemiyor.
Bizim ülke böyle.
Aynen. Çünkü orada çok insan gelirse o zaman devlet batar zannediyor.
Var ya evimi özlemişim. Ah. Fakir amca.
O zaman bizim rahatımız bozuluyor.
Üf ya arkadaşlar ben zaman dolmuyorum.
Şimdi 1 milyon Suriyeli geldi oraya. Ev bulma sıkıntısı zor artık yani.
Ben ev fakir.
Yani ev bulamıyoruz. Kiralık ev yok. Devlet diyor ki sen bul evi, ben seni hiç öde bir ay ama ev yok yani.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki
Belki 1 milyon insan kadar evsiz yani.
Noob bebek hapishaneden çıktı.
Ama o şeyden dolayı değil, fakirlikten değil. İnşaat bulunmuyor Almanya'da sadece. Evet.
Biz betona gömüyoruz. Bizim de her yerimiz inşaat.
İşte bura tam tersi.
İzleyebilmek için şuraya.
Ora şey yapmıyor yani, halkına dağıtıyor parayı.
Oo, diziyi kaçırmamam lazım.
Merkel'i görüyorsun yani. İstese en kral saraylarda yaşar ama yaşadığı yer apartmanda yaşıyor.
Güzel.
Gördün mü?
Ben burada bir abiyle karşılaştım. Yine o da Almanya'dan gelmişti.
Fakir amca.
Pandemide yardımcı olmadı dediler. Yani bunun aslında pandemi dolayısıyla yardımcı olmuyor mu peki insanlara?
Efendim, Noob bebek ne oldu?
Yalan yani.
Dur.
Geçen seneki kazandığım maaşın %70'ini veriyor Almanya'ya.
Ne oldu Noob bebek? Ben hapishaneden çıktım ya. Sizlerle birlikte özür diliyorum.
Ve dükkan hala çalışıyor. Mesela hem dükkan çalışıyor hem de geçen senenin %70'ini.
Özür dilemene gerek yok. Bak gel.
Daha karlı çıkıyor bu pandemiden dolayı. Mesela döner dükkanı var.
Geliyorum.
İçeride yemek yasak yani bura gibi. Sadece dışarı paket servis ve artı geçen senenin kazandığının %70'ini.
Üstüne sakın E basma. Bak. Noob zombi özür dilediysen
Yani daha karlı çıkıyor geçen seneden.
bakabilirsin buradan.
Çalışmadığım halde Mercedes'e biniyorum.
Vay,
Bak.
Getirdim, arabayla geldim buraya.
efsane orası hapis, orası da Hasan Usta'nın
Araya.
Mercedes 1000 euro.
evi.
2009 model Mercedes aldım 1000 euro.
Evet yani.
Stuttgart'ta. Bak.
6 milyar para.
Çalışmıyorum bak, Mercedes'e biniyorum.
Benimki
Almanlar kıskandı.
Tamam.
Devlet veriyor. Hediye hediye.
Ben evime gidiyorum.
Ya bu araba 1000 euro Almanya'da.
Burada 300 milyar araba.
Vatandaş görmedi.
6 milyar Almanya'da, burada 300 milyar.
Biz bunları kıskanıyor. Bizim vatandaşlar böyle değil.
Ya burası şey kalmamış.
Kıskanıyorsa gelsinler buraya.
Burası adam küçük yer.
Niye gelsin? Bak geçen sene Hayır, biz yaşıyor bu yaşamı. O bizim yoksulluğumuz. 7 kişilik aile atıldı. Yani Erdoğan'a hakaret ettiler. Ben de Erdoğan savundum diye.
En güçlü silahımı
Öyle değil. Yalan.
şunu.
Eskiden de böyle. 660 milletvekilinin bu vatandaşıma bağlı boynuna.
Bak şey o.
Bir kişi Erdoğan nedir ya, hepimiz çekiliyor desin.
Azali bağlı diyor.
Erdoğan bunu yürütebilir mi? Ama Hollanda'dan ben
Evet arkadaşlar.
Faydalanıyorsam Erdoğan kalsın derim.
Şöyle dışarı çıkalım.
Abi.
Vay be.
Bu sorun senin benim işim değil.
Şimdi arkadaşlar bunları kıracağım.
Sorun Ankara'nın işi.
Tabii.
Daha sonra
Sorun Ankara'nın işi.
en zor parkurunu
600 tane, 660 tane milletvekili oldu.
yapacağım.
25 bin liradan maaş alıyorlar. Ve vatandaşa acından ölüyor.
En zor parkur.
Başka ülkeden gelenlerin eşleri bankaların gidip kuyruğa duruyor.
Ama burası değil.
Maaş alıyor. Bizim kadınlarımız pazarda çocuğuna bir süt alayım diye pazarcılık yapıyor.
Hop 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 hop.
Niye bağlıyız peki efendim? Siz milletvekillerine mi bağlıyorsunuz bu durumu? Anlamadım ben.
Bu durumu Türkiye'de bu durumu bugün yarının bir günün işi değil. Bazı bir şeylerin nedenini bulup kökten halletmemiz gerek.
Tamam. Burasını kırdım fakat şimdi en zoru.
Kökten halletmezsek sokakta konuşmakla, orada burada konuşmakla bunu halledemeyiz.
Şimdi
Bizim gençlerimiz yurt dışına şeyimiz,
öyle yapacaklar var ya.
yaşantımızı düzeltecek gençlerimiz yurt dışına kaçıyor.
İşte.
Buradaki ekmek bulamayan gençlerimiz de çocuğuyla kendini buluyor.
Buradan da zor.
Çocuğuna ekmek götüremiyor.
Parkur yapacağım.
Suriyeliler bankadan para çekiyor.
Bak.
Bizim kadınlarımız gidiyor pazarda pazarcılık yapıyor.
Suriyeli bedava para alıyor ha.
Pazarın döküntülerini topluyor.
Çalışmak yok onlarda. Şıkır şıkır alıyor parasını.
Bunun için ben şunu diyorum. Türk kadınlarına, eğer Türk kadını çocuğunu Türk delikanlısı yetiştirmezse
Benim evim var.
bunun için birinin başörtüsü için ağlanırken diğer kadınlar öldürülüyor. Niye öldürülüyor? Bunun hakkını arayak demiyorlar. Erkek çocuklarımıza dini yönden gönder.
Halk ekmek alıyor musunuz?
Alıyorum.
Peki nasıl fiyatlar fırına göre, normal fırına göre?
Hop, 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 hop.
Milletin artık alım gücü kalmadı. 2 lira ekmek olduğu zaman düşün 5 kişilik aile aldığı parayı olduğu gibi ona veriyor.
Ah. Neyse, ne kadar güzel.
Sizce bu mantıklı mı?
Yazık insanlara gerçekten.
Değil. İşsizlik var diyorlar. Bir sürü her şeyi bahane ediyoruz ama işsizlik var.
Hiç oynatamıyorum bak. İnsan dolu.
Dünya varmış arkadaşlar.
15 bin kişi şey yapmış.
Neyse.
Yani ne yapacağımızı şaşırdık.
Görmüş bunu.
Biz aslında
192 bin yorum, 6972 paylaşım var.
1700 lira maaş alıyorum, emekli maaşı.
Evet arkadaşlar, biz de şöyle oturalım.
1200 lira kira veriyorum. 500 lirayla Sayın Cumhurbaşkanımız geçiniyorsa biz de geçinelim.
Var ya arkadaşlar, sakın noob bebeğin sandık orada olduğunu bildirmeyin, yoksa kızarım.
Ekmeğe bir şey ayıramıyorum ki. Gün bulup yiyoruz. Ya iyice cebimize para girmiyor beyefendi. Ben onu anlatmaya çalışıyorum.
Ya da ben şöyle
Şu sokakların halini bir görün. Şuradan buraya gelene kadar 5 yaşındaki çocuğu da dilencilik yapıyor.
yapayım ki
Yaşlı insanı da yapıyor. Bizim yaşımızdaki insanlar da dilencilik yapıyor. Buyursunlar buradan yatsınlar.
bunun şalteri bende olacak.
Aynen.
Hayır, kesinlikle alakası yok. Cumhurbaşkanı gelsin dolaşsın, şuradan baştan sona kadar gitsin, insanların halini görsün. Öyle diyorsa dolaşsın görsün.
Bunu şuraya saklayacağım arkadaşlar.
Ağlayacağım, kendimi tutamıyorum ya. İşsizim ben, işsizim. 1700 lirayla geçinmeye çalışıyorum. Şu ekmeği bile günü gün bulamıyorum ben.
Tamam.
Aç yatıyorum ya.
Sakın şalterin orada olduğunu söylemeyin yoksa küserim.
Kime anlatayım ben bunu?
Evet arkadaşlar. Neyse.
Oy istiyorlar, gelir oy ver. Cumhurbaşkanı oldu, başkan oldu, belediye başkanı oldu.
Bir videonun sonuna geldik.
Herkes her şey yaptı yani. Halk da artık geçinsinler istiyor.
Şurada dursun.
Çoluğunu çocuğuna baksın istiyor. Çoluğunu çocuğunu rahat okutsun istiyor.
Evimize ekmek götüremiyoruz diyen bir vatandaşa Cumhurbaşkanı Erdoğan abartmayın demişti.
Neyse arkadaşlar.
Abartmayın diyor.
Abartmazsa olsun, kendisi dolaşsın burada. Şu sokaklarda Görsün şu halini ya.
Abartmayın diyor Cumhurbaşkanı. Hiçbir şey para yok ki adam.
İnsanların halini görsün.
Evet arkadaşlar lütfen size Evet arkadaşlar size lütfen kanalımıza abone olup video like atıp bildirimleri açarsanız bizden ödersiniz. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar.
Evet ya.
Arkadaşlar görüşürüz.
Evine girmiyor yani.